Kardeşimizin başkanlığındaki listeyi dinlediniz. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Birinci listemiz. İkinci liste e, Çetin Duman başkanlığındaki, Çetin Duman kardeşimizin başkanlığındaki listedir. Ben şimdi bu listeyi okutuyorum.
İkinci listemiz Çetin Duman Bey başkanlığında Yönetim Kurulu Çetin Duman, Abdurrahman Onurhan Palandökenli, Ali Baygun, Asife Kahvecioğlu Duman, Ayhan Katılmış, Ayla İskenderoğlu, Bahri Günel, Burçak Yılmaz, Cengiz Demirci, Erhan Paşalıoğlu, Hacı Ömer Coşkun, Halil Erdem Gültekin, Harun Çakır, Hüsnü Yalçın, Arzu Neyiş, İbrahim Yılmaz, İbrahim Yılmazer, İslam Karameşe, Mahmut Akar, Mahmut Yeğin, Mehmet Önal, Mustafa Yalçınkaya, Mücella Turcan Demirel, Ramazan Kocaboy, Rüstem Kurt, Sabri Orta, Turgut Ortadağ, Ünal Kurt, Veli Yöntem, Yasin Yılmaz. Yönetim Kurulu yedek üyeleri Ayla Güneş, Yılmaz Arslan, Muammer Kırpat, İbrahim Dikmen, Emin Doğmaz, Hacı Kurban Ezber, Hacı Kurban Ezber, Hakan Dost, Mehmet Şerif Utkun, Nesrin Güler Sirkeci, Remzi Acar. Denetim Kurulu asıl öneriler Kemal Eliş, Mevlüt Aslan, Mehmet Çalıkaya, Bekir Salim Şentürk, Mustafa Urlu. Denetim Kurulu yedek öneri listesi Meh Ahmet Arı, Hacı Bey Katırcı, Halit Yetkin, Muhammed Mustafa Ali Paşalıoğlu, Selahattin Selahattin Sanal Tuntaş. Disiplin Kurulu için önerilen kişiler Refik Koç, Nurettin Ağar, Yaşar Şahsuvaroğlu. Disiplin Kurulu yedek listesi Ömer Bataroğlu, İrfan Düzgüner, Cemil Saffet Şentürk.
Teşekkür ederiz. Değerli arkadaşlar, Çetin Duman başkanlığındaki ikinci listeyi de e, dinlediniz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz biz divan olarak. Ben şimdi öncelikle konuşmasını yapmak üzere Çetin Duman arkadaşımızı mikrofona davet ediyorum. Buyurun Çetin.